Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. Hayatta en güvendiğiniz, en yakınınızdaki insan size haksızlık yapsa ne hissedersiniz? İşte bugün hayatın tam da bu en zorlu anlarına ışık tutan, zamana meydan okuyan manevi bir rehberi, Mü'minun suresinden bazı dersleri ele alacağız. Evet, bu soru gerçekten zor bir soru. Düşünsenize, bir aile üyesinin nankörlüğüyle karşılaşıyorsunuz ya da iş yerinde can ciğer olduğunuz ortağınız sırtınızdan bıçaklıyor. Adaletsizlik tam da en yakınınızdan geldiğinde ne yaparsınız? Bu, hepimizin hayatının bir döneminde maalesef tattığı derin bir acı aslında.
Peki bu durumda bize yol gösterecek olan ne? İşte rehberimiz doğrudan Kur'an-ı Kerim'den geliyor. Özellikle Mü'minun suresinin 93 ila 98. ayetleri ki bu ayetler ilginç bir şekilde doğrudan bir dua ile başlıyor. Bize haksızlığa karşı atılması gereken ilk adımın ne olduğunu fısıldıyor adeta.
Bakın, ayet tam olarak şöyle diyor. Rabbim, eğer onlara vaat edileni bana göstereceksen beni o zalimler topluluğunun içinde bırakma. Fark ettiniz mi? Öğreti bir emirle değil, bir yakarışla, bir duayla başlıyor. Yani olay sadece "Ya Rabbi, beni onların kötü sonundan koru" demek değil, çok daha derin bir anlamı var. Beni onların yoluna girmekten, onların ahlakıyla kirlenmekten koru demek aslında.
İşte kilit nokta tam olarak bu. Haksızlıkla yüzleştiğimizde ilk refleksimiz genelde ne olur? Öfke, intikam, değil mi? Ama buradaki mesaj çok farklı. Diyor ki, ilk adımın o haksızlığın senin ruhuna bulaşmasını, seni de onlar gibi yapmasını engellemek için manevi bir kalkan istemek olmalı.
Peki, tamam. Zulüm diyoruz, haksızlık diyoruz ama bu kavramlar günümüz dünyasında, bizim hayatımızda ne anlama geliyor? Nasıl bir şekle bürünüyor?
Şimdi zulüm deyince aklımıza hemen ne geliyor? Tarihteki o büyük firavunlar, zalim krallar, diktatörler. Ama bu ayetlerin asıl gücü bence tam da o büyük tablolarda değil, bizim kendi küçük dünyamızda, günlük hayatta karşılaştığımız o kişisel adaletsizliklerde ortaya çıkıyor. Mesela sizi aldatan bir iş ortağı veya emeğinizi, fedakarlığınızı bir kalemde silip atan bir aile üyesi. İşte zulüm bazen burnumuzun dibindedir.
Ve hemen ardından gelen ayet adeta bir umut ışığı yakıyor ve şüphesiz biz onlara vaat ettiğimizi sana göstermeye kadiriz. Bu ne demek? İlahi adalet kaçınılmazdır demek. Belki sen hemen görmeyeceksin, belki senin ömrün yetmeyecek ama er ya da geç o adalet yerini bulacak. Bu, haksızlığa uğrayan için müthiş bir teselli, haksızlığı yapan içinse çok net bir uyarı. Öyle değil mi?
Şimdi gelin bu teorik prensipleri biraz daha somutlaştıralım, bir vaka analizi yapalım. Konumuz aile içi bir ihanet. Bakalım bu ayetler böyle bir durumda bize pratikte nasıl bir yol haritası çiziyor?
Hikayemizin kahramanı Mehmet. Mehmet gerçekten çalışkan, ailesine kol kanat geren biri. Ama bir de kardeşi var, Murat. Murat sürekli yeni işlere girip batırıyor ve her seferinde Mehmet onun borçlarını kapatıyor. Defalarca. Mehmet kardeşine yardım ediyor, destek oluyor ama karşılığında bir teşekkür bile duymuyor. Ve en sonunda Mehmet artık yeter dediği an ne oluyor biliyor musunuz? Murat onu bencillikle suçlayıp iftiralar atmaya başlıyor.
Peki bu durumda Mehmet ne yapıyor? Kardeşine bağırıp çağırıyor mu, intikam mı planlıyor? Hayır. Mehmet'in ilk tepkisi, ilk sığınağı o dua oluyor. Rabbim beni zalimler topluluğunun içinde bırakma. Yani aslında diyor ki, ya Rabbi beni bu nankörlükten, bu sorumsuzluktan, bu ahlaktan uzak tut. Kardeşinin düştüğü çukura düşmekten Allah'a sığınıyor.
İşte bu dua bizi Müminun suresindeki bir sonraki adıma, inanılmaz derecede derin bir stratejiye getiriyor. Kötülüğü en güzel olanla sav. Yani sana yapılan kötülüğe aynı seviyede bir kötülükle değil, dürüstlükle, sabırla, kısacası daha yüksek bir ahlakla karşılık ver. Peki Mehmet'in durumunda en güzel karşılık ne demek? Kardeşinin borçlarını ödemeye devam edip bu sorumsuzluğu beslemek mi? Hayır, kesinlikle değil. Onun için en güzel karşılık net ve sağlıklı bir sınır çizmekti. Artık sana bu şekilde yardım edemem demekti. Bu hem kendi kaynaklarını korumak demekti, hem de daha önemlisi kendi iç huzurunu ve ahlaki duruşunu korumak demekti.
Pekala, şimdi vites değiştiriyoruz. Aile ortamından çıkıp iş dünyasına, ticari bir aldatmacaya bakalım. Başka bir vaka analizi.
Bu seferki kahramanımız Selim, bir girişimci. Bütün hayat birikimini, umutlarını yeni iş ortağı Kemal'e emanet ediyor. Kemal dışarıdan çok karizmatik, vaatlerle dolu biri. Ama perde arkasında ne yapıyor? Sistematik bir şekilde şirket kayıtlarını değiştiriyor, parayı gizli hesaplara aktarıyor. Selim bu korkunç ihaneti öğrendiğinde sadece mali bir yıkımla değil, aynı zamanda hayallerinin yıkılışıyla da yüzleşiyor.
İşte tam bu noktada ayetler bize üçüncü ve son bir kapı açıyor. Bir başka dua. Rabbim, şeytanların kışkırtmalarından sana sığınırım ve onların yanımda bulunmalarından da sana sığınırım Rabbim. Peki nedir bu şeytanların kışkırtmaları? Bunu modern bir dille okursak aslında bu bizi yanlışa iten o içsel dürtülerdir. Hırs, açgözlülük, kontrolsüz öfke, kıskançlık. Ve burada çok ince bir nokta var. Bu dua sadece Kemal'in yıkıcı açgözlülüğüne karşı değil, aynı zamanda ihanete uğrayan Selim'in içine düşebileceği intikam ve nefret çukuruna karşı da bir sığınma talebi. Yani ayetler bize diyor ki hem zalimin zulmüne yol açan dürtülerden hem de mazlumun kalbine düşebilecek nefret tohumlarından Allah'a sığınmak gerekir.
Peki, tüm bu hikayelerden ve ayetlerden sonra elimizde nasıl bir çerçeve oluşuyor? Haksızlığa karşı nasıl bir duruş sergilemeliyiz?
Aslında bütün bu anlatılanlar bize 3 adımlık net bir manevi yol haritası sunuyor. Adaletsizliğe karşı 3 adımlık bir manevi karşılık.
Birincisi, mesafe koy. Yani o haksızlıktan, o kötü ahlaktan kendini hem manevi olarak hem de gerekiyorsa fiziksel olarak uzaklaştır. İkincisi, dürüstlüğünü koru. Misilleme yapma. Onların seviyesine inme. İyilikle ve sabırla karşılık ver. Ve üçüncüsü, yüce yardım iste. Hem seni yanlışa sürükleyebilecek kendi içindeki öfke ve nefretten hem de başkalarının kötü etkisinden korunmak için. Bakın bu pasif bir duruş değil. Tam aksine bu çok aktif bir manevi strateji. Dışarıda ne fırtına koparsa kopsun, kendi iç huzurunu ve ahlakını korumak için bilinçli bir çaba. Kontrol edemeyeceğin şeylere değil, kontrol edebileceğin tek şeye, yani kendi tepkilerine odaklanmak.
Peki, tüm bu anlattıklarımızı toparlarsak, bugünkü sohbetimizden cebimize ne koyup gitmeliyiz? Elimizdeki bu manevi araç setinde neler var? Özetin özeti şu: bu ayetler bize modern hayatın bütün karmaşası içinde yolumuzu bulmamızı sağlayacak 3 temel ilke veriyor. 1. Kendini zalimlerle ve onların yaptıklarıyla aynı çizgiye koyma. Onların yolundan gitme. 2. Kötülüğe kötülükle değil, iyilikle, sabırla, ahlaklı bir duruşla karşılık ver. Ve 3. Hem kendi içindeki açgözlülük, öfke, umutsuzluk gibi duygulardan hem de dışarıdan gelen kötü telkinlerden korunmak için daima Allah'tan yardım iste. İşte bu üç ilke, adaletsizlikle hem güçlü hem de zarif bir şekilde yüzleşmek için ihtiyacınız olan manevi bir rehber.
Ya bu da bizi, hepimizi, üzerinde düşünmemiz gereken o nihai soruyla baş başa bırakıyor. Günün birinde adaletsizlik sizin kapınızı çaldığında sizin en güzel karşılığınız ne olacak?